But I still could rock that shit in the deep time.
Üstü kapalı pide. Dua edin şarkım bite. Sözlerim hepinize. Beklerim bir de bize. Sizden tize ve de dissten dise. Gelse keşke size bir vize. Değildir bunlar tekinize. Rapim olur benim hep modernize. Sizinki kalmış pasifize. Hadi kalalım azıcık stabilize. Yoksa gidecek disler ta buradan hepinizin evinize. Insta bionuzda var gibi rap. Reeldeyse anca bu rap. Hani yapıyordun lan sen de trap. Whey yerine sen de mi krep? Dikkat et önüne ama gel beri hep. Mezuniyette de salla bir kep. Geride kalma önüne bak emi hep. Sıkılırsan da flexleri tep. Tepince görürsün elinde iş. Kalmadı konuşmaktan bende de diş. Ihr seid komisch let me do the polish. Ata dedim yariş at dedi ne iş. Söylesene oğlum nasıl bir ibiş. Ben deyince getirsene geviş. Demek ki neymiş?
Arınma Gecesi ist sehr fantastich.
I count the profit up. I always double up. It ain't nothing, bruh. It ain't nothing, bruh.
Bal sürsek yine çıkacaksın üstüne deme. Bunların sebebi tamamen pandemi. Evinde otur sabahtan akşam emi. Sizin Passat ne oldu ya emmi? Kusuyorum içinde kalanı her biri delil. Bak kuşum bu sadece birinize değil. Gittiğiniz yol yol değil. Bize verdiğiniz yolda galiba hiç düz değil. Bumerang bağımlısı gibi bir hayat yaşamak mı yok canım, bu hiç bana göre değil. Tavan yüksek bence sen de biraz eğil. Ha karakterinmiş mühim değil. Güleceğim etrafımda olanlar ama bekliyorum bu trajedinin üzerinden biraz zaman geçmesin. 3 2 1 komikmiş lan soytarı, çok hazırlandım ama bu kadar dönmek için acı. Mesela söylesene arkadaşı çevrendekilerin yüzde kaçı? Kinini yut, dağlardaki pus gibi yorar seni bu tosmos işleri. Neyse gel öğretelim teknik şeyleri, öncelikle açalım mesela şu dişleri. Kasalım eko gibi boş beleş şeyleri, ototun yatalım ya da lavlara kayalım. Sana birkaç kural koyalım, omuz gençliği aşağı da kapat tüm hepsini. Hallolur diye demelerime damlayan işlerin hiçbiri hakkında icraat yok henüz, haberin olsun. Seri davram da ortan yapan herkesin sizden ufacık da olsa bir tanıdığı olsun. Olsun ama sakinim demiştim, dur ya ben seni zaten iki satır evvel sağlam istemiştim. Ama yavrucuğum ben böyle bir çevre hiç istememiştim. Umut fakir etmeyi belki ama. Sen ya bize bayat getirdin ya da yolda köşesini kemirdin, geleceğin can yedini fazla önemsedin. Söylerken hiç çekinmedim ve de hiçbir zaman denemedim, ben de satırlarımda delirmedim. Söylesene bunlar dememiş miydin, ne demek ben görememiştim. Tek işim için ilke içtim, biçtim, biçim için içtin, içtin, ne diyor bu çocuk demeyin, kolay sesi de bilenin kucak dolusu kazık yemeği herkese yiyeyim deyin. Arkamdan yapıyorsun çerez muhabbet ve bunun bendeki karşılığı ağır müebbet. Dur ben bir kere daha flex'e gireceğim, bak yine aklıma geldi tipsizin şerbet. Not alıyorum belirli betlan şebelek şu bir kelebek var içinde hain bir köstebek mat 101 ders bu hep sana tepelek bunun 101'ini alana kadar elbet okeyde atarsınız hepiniz yine bir atarlarınız zorunuza giden her şeyden kaçanlardınız belki çok harcadınız ya da fazla kazandınız kazı kazı hesabıyla gününü geçiren çocuklar varken siz bu dünyaya hep fazlaydınız. Bu gecedir arınma gecesi, çitelesem de çıkmaz lekesi, İçer evvelin biri Hennessy, sonra derdi burası neresi? Ha merhaba dostum yine ben, rapim karşısında yine tepelen, eğlenme sakın ha yine ben gelemem, fark eder mi bilemem ama şerefsizini diyemem, balık gibi oltadaki yemi yiyemem, Cenab-ı yağmur yağıyor eve gidemem, saate takılıyorum ve de dönemem, Işık falan bence gereksiz önemi göremem. Ben bu işi sevdim, haberiniz olsun. Diğer şarkıları yapıyorum. Siz de arına durun bu sırada ya. Bye bye.